Suriye'ye demokrasi getireceklermiş. Oğlum sen önce kendi ülkene demokrasi getir. Önce kendi ülkene demokrasi getir. 9 tane genç İsrail'le ticaret yapıyorsun diye protesto etti diye tutukladın. Sen önce demokrasiyi kendi ülkene getir. Gazeteci yazı yazdı diye tutukladın. Önce kendi ülkene getir demokrasiyi. Sen seçime girdin, mühürsüz oyları geçerli saydın. Arkasına çıktın dedin ki
Atalan Üsküdar'a geçti, haberiniz yok.
sen ne demokrasisi getireceksin? Ama öyle bir bayram havası ki Suriye'de Türkiye kazandı. Ya ne kazandı kardeşim? Türkiye ne kazandı? Emeklinin maaşı mı artıyor? Asgari ücret mi? Alım gücü yeterli bir seviyeye getirilecek. İşsizlik mi azalacak? Enflasyon mu düştü? Suriye'yi kazanmışsın. Ne kazandın? 13 yıldan beri orada askerimize para harcıyoruz. Askerimizi orada tutuyoruz. Niye? Terör tehdidi var. Ya Esad varken böyle bir tehdit yoktu. Sen çıkardın bu tehdidi. Sen çıkardığın tehdide önlem aldın. Bizim paramızı oraya harcadın. Milyonlarcasını buraya getirdin. Bizim paramızı ona harcadın. Radikal unsurlardan arındı diyor ya. O radikal unsurlar artık kendi gruplarını kuracak. Kendi gruplarını kurunca orada terör estirecekler. Sonra ne olacak? Sonra Türkiye'ye yeni bir göç dalgası gelecek. Şimdi diyorlar ya Suriyeliler geri dönecek. Ya bırak geri dönmesin de sen yenisini getirme. Sen yenisini getirme.